Dünyanın yüzde yetmişini oluşturan su aslında yaşamımızın yüzde yüzü. Hayatın kaynağı. Bugün bir damla su tasarrufuyla büyük bir değişim başlatıyoruz. Sanayimizde gereksiz su tüketimini belirgin bir şekilde azaltarak sürdürülebilir, çevreye saygılı, geleceğimizi koruyan bir üretim modeline geçiyoruz. Su Verimliliği Seferberliği ile endüstriyel alanda verimlilik tedbirlerini arttırıyor, yüzde elliye varan oranlarda su kazanımı hedefliyoruz. Sanayimiz suya vefayla büyüyor. Sanayinin çarkları artık daha yeşil, doğaya daha da saygılı.